Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah. Her kim zerre miktarı küçük, en basit, yani zerreyi eski alimlerimiz şöyle tarif ediyorlar, gözle görülebilir olması bakımından, hani caminin penceresinden içeriye güneş ışığı sızıyor, böyle yerden kalkan tozlar da o güneş ışığında belli oluyor. Hepimiz görüyoruz bunu. Küçücük küçücük böyle gözle zor fark edilecek kadar küçük tanecikler, onlar zerredir diyor. Yani bir insan o miktarda, o ağırlıkta, o çapta bile bir iyilik yapsa bunun karşılığını görecektir. Allah'ın ilminden, bilgisinden, kaydından hiçbir şey gizli kalmaz. Bu böyledir, iyilikler böyledir ama kötülükler de böyledir. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim yine o miktarda, zerre miktarında bir kötülük, bir şer, bir yanlış yaparsa onun karşılığını görecektir.